Ana, acaba bugün nasıl sevimli bir bebek bizi bekliyor? Merhaba küçük ufaklık.
Aa, lav suyumu içeceğim bak izle. Lık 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 lık.
Bu ne ya?
Ha, lav dolu bunun içi. Ateş. Aa, lık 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 lık. Aa, yandı.
Sen ateşli lav... Aa, bu ne? Ne oluyor? Ay, ay. Sen az önce ateşli lav suyu içip ağzından ateş çıkardın. Yanlarından ateşler çıktı. Ne oluyor ya?
Evet gördün değil mi?
Heh, dur ben sana süt hazırlayayım. Ne oluyor? Ne garip bir bebek ya.
Sıcak olmasın.
Tamam sen merak etme, buzdolabında buz gibi. Sana sıcak bir şey içirir miyim? Az önce lav içtin zaten.
Aa, bu iyi geldi ama.
Ana lan.
Altıma yaptım ya.
Leş gibi altına yaptın. Çok kötü koktu. Dur şurada altını bezleyeyim. Heh, bir düşme sakın ha.
Değiştir.
Dur bakayım düşmesin. Heh, lan kımıldama lan, düşeceğim falan.
Yo.
Bak kımıldama sakın. Heh. Ay ana.
Buradayım.
Sen orada oraya nasıl gittin ya?
Sen beni koymadın mı buraya?
Neyse altını değiştireyim. Sen biraz tuhaf bir bebeksin anlaşılan.
Aa, dur ben kendim takarım ya bezimi. Hı?
Aa, gerçekten bezini kendin taktın ya.
Bir işe yaramıyorsun ki o yüzden.
Ya düzgün konuş bak benimle, bak düzgün konuş benimle.
Ne olur?
Şey, tamam ben gidiyorum.
Ha? Ah!
Ay şöyle ay, gidiyorum ben ya.
Gitme gitme.
Ne var, ne istiyorsun?
Masal oku bana.
Ay tamam ya, masal okuyayım sana. Geliyorum.
Masal.
Geliyorum geliyorum geldim. Heh.
Otur şuraya.
Heh, oturdum buraya, tamam.
<laughs>
Evet, prens ve kedi. Çok sevimli bir kedi varmış. Uyumuş büyümüş böyle. Seninle beraber bir tane kedi varmış. Çok tatlıymış. Adı da kedi çıkmış. Kırlarda geçmiş. Bakalım uyudu mu şu? Ha. Ay tamam uyudu ya. Of be. Ne zor bir bebek ya. Birazcık kanepede TV izleyeyim bari. Aman bu dadılık işi beni ne kadar yoruyor. Ama lav içen bir bebek mi olur ya? Lav suyu, ateşli su. Tost.
Ya ne yapıyorsun ya?
Aa, sen nasıl geldin buraya?
Altım leş gibi doldu. Sen hala burada uyuyor musun ha? Ağlayayım mı şimdi? Ne yapacağım ya? Neden değiştirmiyorsun altımı?
Ya sen nasıl yürü peşinden?
Ha?
Aa, bu ev ne olmuş böyle? Bu ev benim uyuduğum ev böyle değildi ya.
Nasıldı?
Daha farklıydı. Neyse seni. Ay ben herhalde yorgunluktan yanlış hatırlıyorum. Buna senin odan niye kilitli?
Sana öyle gelmiştir.
Neyse şurada değiştireyim bari. Burası anne babanın odası galiba. Ay ne garip ya, ben böyle değildi bu ev sanki ya. Ay gramofon falan olmadığına eminim. Şununla bezle şunun altını değiştirelim. Of ya, ne kadar sıkıntılı bir bebek bu böyle. Heh geldim. Al bakayım.
<laughs>
Aa, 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 aa. Bebek yok oldu lan. Ana ben kaçıyorum, ben uğraşamam abi böyle şeyle. Ha, parası
Gitme.
gidiyorum ben, seninle uğraşamam. Ay, ne tuhaf bir bebek ya. Aa, çıkış tabelası. Tamam buradan gideyim bari. Ailesini de ararım, ben sizin çocuğunuza falan bakamam derim. Lav suyu içen bebek mi olur? Lav içen ateş yiyen. Ha? Aa, aa.
Aa, burası neresi ya? Bu ne ya?
O bebeğin karnını niye doyurmadın? Hı?
Sen nesin ya robot?
Ben Nift, evet. Senin robotun. Buradan çıkman için yardımcı olabilirim ama belki.
Ne diyorsun ya? Burası neresi böyle? Aa, bebek.
Ha, seni bekliyordum.
Benim bekliyordun.
<laughs> Çünkü beni üzdün.
Neden üzgünsün?
Beni terk ettin sen.
Ben seni terk etmedim ya. Bu ne? Ana bu ne böyle mavi geliyor? Sular değişik sular falan var. Ne diyor? Yeşille kırmızıyı karıştır. Ağırlık şeyi diyor. Dur bakalım şöyle bir. Böyle bu yeşille kırmızı karışınca ne oluyormuş? Ana ne tuhaf bir ev burası ya. Ne garip gerçekten. Burada ne var? Bu ne? Aa bak sana yeşil su içer misin bunu? Ha? Anam.
O ne?
O ne lan? İğrenç kokuttum be. Iy. Ne?
Neden onu verdin? İğrenç tadı.
Ay ne bileyim ben ya, faydalı olsun diye. Ya bilemiyorum ki ne tuhaf şeyler oluyor burada. Sonuçta sen lav içen bir bebeksin. Bu ne? Aa bak bu rengi çok güzel, mavi, içer misin?
Mavi mi?
Ana! Alerji mi vardı, şiştin ya. Çekil önümden robot. Ay.
Onu niye verdin? O kötü oldu.
Ana bu ne? Döndürdüm şimdi ne oluyor? Anam bebek girdi. Bebek buradan girdi. Ana anam. Oha!
İşte burada. Kapı açıldı.
Ne güzel bir yer burası böyle ya.
Buradan çıkışın anahtarını bulabiliriz.
Anahtar. Aa, apartman dairesinin içinden nereye girdik böyle? Buna basınca ne oluyor? Bebek çekil oradan. Ana! Gitti lan bebek. Top attı ona.
Çiçeği bulmalısın ama dikkatli ol. Seni yakalar.
Bu mu? Aa, ne kadar güzel bir çiçek.
Ben hallederim. O da neydi? Benim çiçeklerimi koparmayın.
Dur bebek yapma şöyle bak, kızdım var. Anam. Ne oluyor lan? Ben şimdi bir top atayım da bu işi halledeyim. Ha.
Dur.
Nerede bu şimdi? Ha? Nerede?
Bebeğe doğru at. İşte burada.
Tamam sen merak etme. Şimdi onu zımbalayacağım.
Aa!
Zımbalo. <laughs>
Hayır, bu işe yaramayacak.
Sen ne biçim, sen şeytan mısın ya?
Beni durdurabilirsen. Fırlat.
Tamam sakin ol robot. Sakin ol robot Nif.
Tamam, hadi onu fırlat, kurtulalım.
Oba! Bye bye.
Oo.
<laughs>
Artık gelemez umarım.
Ben de öyle umuyorum. Gel şu.
Çiçeği topla.
Ulan ne güzel bir çiçek bu ya.
Onu sulamalıyız.
What?
Oo.
Ne yapıyorsun sen ona? İlaç mı sıkıyorsun?
Evet, şimdi çiçeğini çıkarıyorum.
Tarım ilacı mı?
Al onu.
Tamam aldım. Bu ne güzel bir... Oo, böyle parlak falan. Sihir mi bu ya? Sihirli bir şey galiba kanka.
Onu içeri koy çünkü çok güçlü bir şey.
Tamam. O ne? Bebekçik.
Hayır.
Anam bırak beni. Bırak beni, ne oluyor lan? Ay, aa, nereye geldim ben? Ah, yıldırımlar, şimşekler, aman Allah'ım nereye? Ay, ah, kırı siyah gökyüzü. Ah.
Aa, güneşi bir kara bir şey gezegen kapatmış. Ne oluyor böyle? Başka bir gezegende miyim? Dünyada değil miyim ben? Anam.
Şimdi lanetimi göreceksin.
Aa, bebeğin sesi nereden?
Keşke bana baksaydın.
Bebeğin sesi nereden geliyor ya? Ay, aa, o çiçekten çıkardığım parlak şey. Dur şunu bir alayım ben. Ha, anam kayboldu. Ona oraya gitti. Oraya gitti, dur alayım şuradan. Aa.
Aha, merhaba.
Anam.
O, beni rahat bırak bebek.
Ha, eğleniyor ha.
Hayır.
Kerata. Aa.
Sonunda onu attım. Hadi gidelim.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
Nereye gidiyorsunuz?
Otur bakayım sen buraya. <laughs>
İksiri bilmiyorsunuz ki.
Neyi? Ne iksiri?
İksir hazırlamayı.
Hazırlarız ya. Sonuçta atom roket bilimi değil yani. <laughs> Şunla maviyle yeşili karıştırırız, bir şeyler olur yani, ne olacak? <laughs> Şöyle, bu ne lan böyle bu oyuncak? At lan şunu şuraya. Saçma sapan, bunlar da çok ürpertiyor mu? O ne lan? Bir sürü geldi. O ne lan? Lan bu ne? Dolmuş burası. Ay bu.
Onlar şifacı büyücüler ama çok korkunçlar.
Bayağı korkunçlar bayağı.
İksir hazırlarken sana bakıyorlar.
Hazırladım. Hazırladım.
Hadi.
Ana! Alev topuna döndün lan.
Alev.
Ne oluyor, ne oluyor böyle, ne oluyor?
Seviyorum.
Ana.
Bunu sen yaptın.
Ey, ben yaptım, şimşekler çakıyor. Ana yanıyorsun sen, yanıyorsun. Ay.
Seni de yakacağım.
Bu ne lan bu? Oo, bunların hepsi bana bakıyor sanki bu oyuncakların. Lan bunlardan kurtulmam lazım. O ne? Yıldırım çaktı.
Onları öyle yapma.
Yapacağım. Bana yapacağım. Bunlar ne böyle?
Hayır dur, üst kata giden bir yol bulmalısın. Hadi.
Ha var işte, üst kata giden bir yol buldum. He.
<laughs>
Tamam oh be. Burası ne? Burası bebeğin odası. Alo. Bebekçik. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ay, emzik getiriyorum sana. Anam bu.
Oynayalım.
Lan bu şeyler iyice doldu. Bütün her taraftalar. Fırlıyorlar, hopluyorlar. Ay. Anam. Ay.
<laughs>
Şuradan emziğini aldım. Nerede bu bebekçik ya? Neredesin bebekçik? Getiriyorum emziğini.
Emziğimi getirin.
Bu doktor oyuncaklar ne kadar... Heh, oh be. Bu ne? Kapı açıldı. Ay ne kapı? Ona burayı döndürüyor, bu şey yapıyor. Şunu çevir. Bunu çevir. Anam bu doktor oyuncaklar her tarafta karşıma çıkıyor. Beni takip ediyorlar. Ay çok ürkünç gerçekten. Nereye gitsem peşime geliyorlar. Bebek.
Evet. İşte emziğim burada. Ama güçlerimi kullanacağım yine de. Ha.
Lan o top bana lazım, o topu ver. Ay, ne biçim bebek bu ya, ne biçim bebek. Ulan bu doktor oyuncaklardan bıktım usandım. Gidin lan, gidin başımdan. Ay, gelmeyin. Her taraftalar, her taraftalar. Baksana, ay, nereye gitsem beni takip ediyorlar. Ne yapsam beni takip ediyorlar. Ay, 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 aa, top oyuncağı. Ha, o ne?
Ha, işte aradığın bu muydu?
Evet, onu ver bana.
Artık yok.
O ne lan? Bu ne lan? Yaratık, yaratık geliyor. Yaratık geliyor.
Seni lanetleyeceğim.
Ana. Ay, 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 geliyor mu? Geliyor mu o şey?
Hiçbir yere gidemezsin.
Kapat. Aa, aa, kapıyı kıracak bu. Ay, robot, robot.
O, şuradan çıkmayı dene.
Aa, seni koysam kapıya olmaz mı?
Kapıyı güçlendir önce.
He?
Bir deneyelim, bir dakika.
Defter koysam. Lan bu robot şey, bu doktor şeyler de buraya gelmiş. Ay, aa, aa, aa.
Geliyor.
Neredeyim ben?
Agucuk.
Agucuk kocaman olmuşsun lan.
Koca bebeğim ben.
Lan bırak beni. Git peşimden.
<laughs> Sonsuz.
Kabus gibi ya, kabus gibi.
Olamaz. Tavşanım.
Tavşanım, tavşanım bizi.
Sizin için bir oyun hazırladım.
Anam, ne oyunu, ne oyunu.
Burası oyun odası. Çıkamayacaksınız buradan.
Anam ağzında alev çıkarıyor. Ha, anam kaçıyorum ben tavşan.
<laughs> Hayır, olamaz, bizimle oynayacak. Hadi gel, sonsuzluğa gideceğiz.
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum.
Hayır, durun. Onu dinleme.
Tamam, gel.
Gel, hadi buradan gitmeliyiz.
Tamam, tamam buradan mı? Ha.
Evet.
Oley, kurtuldum.